Merhaba arkadaşlar. İpek İzem'in Dünyası hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox Brokhaven'da iki tane uçma hilesi göstereceğim. Birincisi, ilk önce şuraya bir yola çıkmamız gerekiyor. Şuradan araba yerinden arkadaşlar at alıyorsunuz. Konuşma yerine <laughs> AFK yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. AFK yazınca zaten böyle uçuyorsunuz. Ata bindiğinizde de daha yüksekte uçuyorsunuz. Sanki hani atı sürüyormuş da at yokmuş gibi oluyor. Birinci uçma hilemiz buydu. Bu şekilde uçabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ikinci uçma hilesini göstermem için oyundan çıkıp tekrar girmem gerekiyor. Hemen tekrar girelim. Bu benim profilim. <laughs> Hemen girsin. Arkadaşlar ilk önce bir ev yapmamız lazım. Boş bir arsaya gidin. Herhangi bir ev yapın, hiç fark etmez. Ben hep bunu yapıyorum. Yine bunu yapacağım. Hemen oturdum. Evet. Şimdi lavaboya gitmemiz gerekiyor. Bu evin lavabosu nerede? Evet, buldum. Şimdi shower diyoruz. İlk önce ARK attık. AFK yazıyoruz. Ve böyle uçmuş oluyoruz. Böyle iki tane uçma hilesi vardı. Bunda da böyle. Biraz daha alçaktan uçuyorum. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.